Yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Hamarat Nilgün ne yapıyor? Özbek pilavı yapıyorum. Bunu ne zamandır canım istiyordu. En son Rabia'da yemiştik, hatırlarsınız. Rabia'nın yanındaki yardımcısı yapmıştı. O günden beri aklımda, dedim ki Öykü'ye hadi Özbek pilavı yapayım. O da bu havuçları doğradı bana, soğanları doğradı. Böyle tavukla yapıyoruz biz. Çünkü öyküler, çocuklar tavukla daha çok seviyor. Etle sevmiyor. Şimdi burada ne yaptık? 3 tane küçük boy soğan piyazlık doğradık. Ondan sonra önce tavukları yıkadım, koydum. Onları biraz böyle kavurdum. Sonra sıvı yağ koydum. Sonra soğanı piyazlık koydum. Biraz onunla kavurdum. Ondan sonra havuçları koydum. Onu biraz kavurdum. Ondan sonra işte sıvı yağ koydum. Pilava koyacağım gibi sıvı yağ koydum. Ondan sonra burada 4 bardak pirincimi sıcak suyla haşladım. Bunu şimdi süzdüm, yıkadım. Böyle bir başta sarımsağı böyle üst kabuklarını aldım, yıkadım. Bunu böyle en son pilavın içine oturtturacağım. Sonra içine kimyon, köri, başka ne? Tuz ot koydum biraz. Bir de kuş üzümüyle bu kadar. Kuş üzümü, evet. Kuş üzümü ve tuz. Çok azıcık da soğanları kavururken şey koydum. Şeker koydum böyle bir de biraz karamelize olsun diye. Şimdi pirinçleri koyacağım. Sonra suyunu koyup üzerine sarımsağı oturtturacağım. Özbek pilavım tamam. Burada da ne var biliyor musunuz? Tatlı patates. Annemle Sami de bu arada pazara gittiler. Orada bir beyefendi tatlı patates satıyormuş. Ben de bunu çok merak ediyordum. Hatta bir defa aldım. Pişirmek nasip olmadan onlar dolapta bozuldu benim. Bugün annem yine almış. Öykü de bunları böyle baharatladı. Airfryer'e koyduk. Burada da tatlı patates pişiyor. Burada da dün annem brownie yapmış. O var. Tatlı patatesin tadına bakıyoruz ama bir şey söyleyeyim mi? Normal patatesin hiçbir farkı yok bence. Ya da bunun değişik tariflerini biliyorsanız yazarsanız çok sevinirim.
Hayır, o Diyarbakır'dan aldığım gibi.
Çünkü bana normal patates gibi geldi. Yani hiçbir farkı yok.
Kabuğu kırmızı diye.
Oh, baksanıza suyuna ne güzel olmuş. Ablam diyor ki, abla bir daha söylesene. Özbekler ağlıyordu diyor.
Özbekler ağlıyordu. Tarifi kaptırdık. Şimdi biz ne yapacağız diye.
Aa, aman çok güzel. Tencerede birazcık Öykü yakmış.
Bir muhacir geldi, alt üst etti bütün Özbekleri.
Ya artık ben muhacir değilim. Şunu şöyle koyayım.
Yıllardır içinde gizli kalmış bir Özbek almış.
Hop, sarımsağımızı da içine böyle oturtturuyoruz. Ay, ben gerçekten Özbeyim galiba ya.
Evet.
Hemen kapağını kapatıyoruz, bitti. Bakayım. Kocaman. Tatlım günaydın. Ne günaydın?
Günaydın.
Tünaydın. Saat 12.30'a geliyor.
Herkese iyi günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler.
Saatli.
Ben şöyle tarhana Malzemesi yoğuruyorum.
Abi yakın.
Kaynatıyorum, yoğuruyorum diyor.
Annemle Sami pazara gitti. Biz de ablamla evi toparladık. Sonra ben Özbek pilavı yaptım. Ondan sonra onlar o arada tam geldi. Anne nasıl ama Özbek pilavı nasıl görünüyor?
Çok güzel görünüyor.
Sana tattıracağım ve lezzet testi yaptıracağım.
Evet.
Bundan sonra ben Özbeyim. Ya bir şey söyleyeyim mi?
Hadi bakalım.
Bu kanalı ilk açtığımdan beri yemin ederim en çok istediğim şeylerden biri böyle şey Türkmenistan, Özbekistan, o taraftan böyle şey.
Tarif versinler bize.
Hayır tarif değil. Oradan çok takipçi istiyordum. Azerbaycan'dan he. Azerbaycan'dan çok takipçim olsun istiyordum. Eğer varsa aranızda yazarsanız çok sevinirim. Ya ben onların konuşma stiline bayılıyorum. O yüzden çok istiyordum. Bugün de dedim bunu diyeceğim vlogumda. Annem bakın burada ne yapıyor şimdi. Aa, anne bunlar ne?
Şimdi bak ben buna 5 kilo böyle kırmızı biber doğradım.
Tamam.
Ondan sonra 2,5-3 kiloya yakında soğan doğradım.
Ay bir kokuyu gönderebilsem size mis.
Soğan doğradım. Ondan sonra bir demet, büyük bir demet maydanoz doğradım. 2 demet dereotu doğradım. Bu dereotunun kökünü biz böyle tarhanaya koyuyoruz. Bunu sonra şimdi pişince ben kurumuş kökü, tohumunu aldım.
Dereotunun neyi bu? Kökü. Bahçeden çıkardığın.
He, benim bahçemde. Kurumuş kökünü ben bunun böyle güzel yıkadıktan sonra bunu koyuyorum. Buna çok güzel bir koku, lezzet veriyor.
Tamam. Başka neler koydun? Kaya tuzu var sanki.
Ondan sonra bir avuç kaya tuzu koydum. Ondan sonra işte biber, domates, soğan, domates koydum 2 kilo. Ondan sonra bu kadar bunları kaynatacağım şimdi, güzel pişireceğim. Ondan sonra bir bardak koydum hemen biraz sulansın diye kısık ateşte.
Şu an bunda hiç su var mı? Dibi tutmasın. Ha.
He. Şimdi bunu pişirdikten sonra blenderda çekeceğim püre gibi.
Tamam.
Ondan sonra buna aşağı yukarı 2 kilo kadar, 2-3 kilo kadar yoğurt, köy yoğurdu. Ondan sonra bir paket poy, bir paket kadar poy.
Poy. Bir paket poy.
He, bir paket poy, bir pakette cıbrısa koyacağım, benim ektiğim cıbrısadan.
Poy baharatı yani.
Ondan sonra bir de 7 çeşit baharat oluyor ya.
Evet.
Bir tane koyduğun zaman çok hafif bir lezzet veriyor. Yani çok kokusu olmuyor asla.
Yani bir paket mi koyuyorsun buna?
He.
Bir paket 7 çeşit baharat.
He, böyle. Şöyle rulo gibi paketler oluyor.
Ha, bir paketini koyuyorsun.
7 çeşit. He.
Tabii biz çok yapıyoruz ama.
He.
Herkes bu kadar yapmıyordur tarhanayı.
Evet. Ben de bu sene çok yapmıyorum. Daha önce daha çok yapıyorum.
Evet onu diyecektim anne, biliyor musun? Daha önceden daha çok yapıyordun.
Bak benim geçen seneden tarhanam var.
Ya bu da kocaman bir tencere ama yani yine. Şu renklerin güzelliğine bakın ya. Mis gibi kokuyor. Renklerin güzelliğine bak bak şükret yani. Vallahi şükret. Hele şu şey dereotu mu kokuyor içinde bir. Ay bir güzel. Ben saçlarımı yaptırdım bu arada biliyor musunuz? Ama şey yapmıyorum. Çok çiğ görünüyorum. O yüzden bandana ile geziyorum her zaman. <laughs> İlk röfle yaptırdığım zamanlardaki gibi.
Bak dolapta tutuyorum ben tarhanamı. Bu geçen seneki tarhanam.
Bak rengine bak ne kadar güzel.
Bak geçen yıl tarhanası.
Orada bak açık renk çıkıyor.
Aa burada evet, burada daha açık çıkıyor kamerada.
Daha kırmızı yani.
Çok güzel, mis gibi. Ama hiçbir şey olmuyor dolapta tabii.
Hayır, buzdolabında hiçbir şey olmuyor.
Öyle yani, annem tarhanayla uğraşıyor. Şimdi ben pilavım demlensin. Sonrası pişmiş halinde göstereceğim. Buradan Azerbaycan'a sesleniyorum. Özbekistan'a sesleniyorum. Bana ne olur abone olun, yorum yazın. Ben oralardan çok istiyorum takipçim olmasını. Anneme diyorum ki daha demlenmesini bekle diyorum. Demlenmiş o diyor. Bakın pilavımın son hali göstereyim.
Arapların yemekleri gibi kokuyor.
Tane tane.
Oh çok güzel.
Anne doğru söyle bak, kırılmayacağım. Bak bakayım bir daha.
Ben hiç yalan söylemem ki.
Bak bakayım şimdi bir daha. Güzel.
Harika olmuş.
Şahane olmuş.
Ay çok teşekkür ederim.
Ellerine sağlık.
Ellerinize sağlık.
Mükemmel.
Annem öyle her şeyi beğenmez. Vallahi çok teşekkür ederim.
Beğenmem, beğenmedim de beğenmedim derim yani.
Zor bir şey değil yani aslında normal pilavdan.
Çok güzel olmuş.
Vallahi.
Hakkınızı helal edin. Gerçekten deneyin. Harika.
Aa, ben galiba gerçekten Özbeyim.
Yanına bir cacık.
<laughs> Evet.
Anne bu Özbek oldu.
Ben artık Özbeyim anne. Muhacirlikten atanıyorum.
Akşama da bir Kırgız mantısı rica ederim.
Ay canım benim. <laughs> Şimdi bakalım değişik bir tarif. Turşu tarifi annem verecekmiş size. Bakalım nasıl olacak. Şunu şöyle alayım ya. Buna doğrayayım. Buna da sapları koyayım. Yeşil biberleri şöyle anne böyle küçükleri ne yapayım? İkiye doğrayayım mı?
Hı hı.
Bunu şöyle ikiye.
Çatala gelecek gibi.
Hemen şöyle iri iri 3'e 4'e bölüyoruz. Vallahi ben de bilmiyorum. Bana sadece doğra dedi şimdi.
Çok güzel oluyor. Çok.
Doğrayacağım. Bu arada var ya bahçeye gideceğiz güya. Bizim bahçenin çimlerini 5 santimden fazla uzatmayın dedi. Çim ruloları döşeyen beyefendi. Ama bizimkiler oldu 15 santim <laughs> neredeyse. O kadar uzadı ki. Onlara gidecektik. Sami biçecekti. Ben işte biraz karavanda biraz düzen oluşturacağım diyordum. Bütün hafta şimdi gidiyoruz, yatıyoruz. Bu arada da karavana geçiş hayatı yaptık resmen. Bir akşam annemlerde kaldık. Ondan sonra hep orada kaldık değil mi anne biz?
Hı hı.
Evet, bir gece burada kaldık. Minimalist yaşam. Ama gerçekten o kadar az iş, az eşya, az, çok huzur. Bu kesinlikle yani doğruymuş. İşte çimleri biçmeye gidecektik. Sami uyuyakaldı. Annemle pazara gittiler ya, geldi. Pilavdan yedi. Bu arada pilav var ya, bir tencereden bir tane kalmadı.
Çok güzel olmuş ama ben de çok beğendim.
<laughs> Benimle dalga geçiyorlar.
Geçmiyoruz. Ben öyle her şeyi beğenmem.
Hayır. Hayır, o anlamda değil. Ablam diyor ya, Özbek kardeşim benim diyor. <laughs> Çok güzel, çok harika oldu. Deneyin mutlaka. Hele bir misafir menüsünün yanına bence harika olur. Sen sarımsak mı soyuyorsun anne?
Hı hı.
Şimdi annem sarımsakları soyuyor. Ben biberleri doğrayayım. Sonra size de göstereceğim zaten. Biberler de kütür kütür. Nereden anne, bahçeden mi?
Köy biberi pazarda.
Ha, pazardan aldın. Ay pazar çok pahalı diyor ama annem. Patates 10 lira diyor Sami anne, öyle mi?
Hı hı.
Şey soğan mı dedi ya?
6 liraya ufaklıları, büyükleri 7,5 lira.
Soğanın mı?
Hı hı. Pırasa 10 lira. Biber 15 lira. Köy biberi diyor.
Bu biber mi 15 lira?
Domates
Ama tam köy biberi gerçekten.
7,5 lira domates.
E iyi yine domates.
Şey ama yani o sert domatesdi. Biber 11,5 lira. Kırmızı tarhanalı biber.
Yani bir pazara gitmek 400-500 değil mi?
400 lira.
400 lira. Vallahi ortada da doğru düzgün bir şey yok yani.
Şeftali 10 lira. Pardon 15 lira. Ondan sonra başka ne aldım?
Kendimi göstermiyorum size. Göstereyim azıcık. Şu an çok böyle şey gibi oldum biliyorum. Böyle beyaz beyaz oldum ama.
Alışacağınız da.
Hayır, biraz diplerim çıkınca daha güzel olacak. Şimdi çok fazla sarı hissediyorum. Vallahi kameranın karşısına çıkmak istemiyorum. Geçen akşam canlı yayın yaptık bahçede. Çok güzeldi. Ara ara açacağım böyle. Çünkü şey güzel geçti, eğlenceli geçti. Hatta siz de söylerseniz hani gündüz mü akşam mı, ama akşam sanırım daha iyi. Anne söz verdin canlı yayında, bir akşam benim bahçeye gelip canlı yayın açacağız.
Benden aç, oradan niye açıyor?
Hayır, benim bahçemde. Ya seni oraya getirme çabaları işte anne.
Benim ne yapacağım oraya ben?
Ay şuna bak, küçücük küçücük tazecik kütür kütür.
Yastığı kırdın mı bu paşa?
Bitti. <laughs> Yastığı yıkıldı mı bu paşa diyor. Şimdi biberleri anneme verdim. Şimdi onu göstereceğim size nasıl yaptığını o turşuyu. Bunu da biraz sonra kapatacağız. Evet. Çok az kaldı. Bunu kapatacağız. Ondan sonra güzel böyle bir sert bir hamur yoğuracağız tarhanamıza. Ay ne güzel kokuyor. Mis. Ama şu da o kadar uzun ki zor karıştırılıyor. Altlarına böyle sarımsak koymuş. Dörder beşer tane. Üzerine böyle çiğ çiğ sarımsakları, biberleri atıyor.
Aralar. Hı hı. Güzel yerleştiriyorsun böyle dolsun.
Aralara da sarımsak koyuyor musun?
Bir iki arasına atıyor.
Pratik.
Çok güzel oluyor. Bak deneyin, beğeneceğiniz. 5 günde de 6 günde de oluyor. Ve kapağını açma, duruyor böyle bir sene duruyor, 2 sene.
Peki hani böyle evde kalan yumuşayan biberleri mesela böyle değerlendirilebilir mi? Yoksa böyle yine kütür kütür mü olması gerekiyor?
Ya çok da yumuşak iyi olmaz herhalde.
Aslında böyle pek plastiğe yapmaz annem ama.
Turşu bidonlarımız da öyle. Gerçi cam kavanozlara koyuyoruz artık ama eskiden hep koyardık.
Gerçi bunlar şimdi 5-6 günde oluyor diyorsun. Hemen de kullanılacak.
Hı hı.
Bir de çok durmayacak ki içinde.
Hemen kes burasını bir yiyeyimlik.
Bir sofraya hemen böyle bir yemelik yani.
Hı hı.
Alta sarımsak, sonra biber, aralara bir iki tane daha sarımsak. Sonra anne
Sonra ben göstereyim sana. Bak bir çay kaşığı toz şeker.
toz şeker. Bunu hepsini koyduktan sonra mı koyacaksın normalde?
Hayır hayır, araya böyle.
Fark etmez.
Bir tatlı kaşığı da kaya tuzu.
Kaya tuzu. Sonra
Dur, çay bardağını al oradan. Ayçiçek yağı. Koy bunu.
her bir şişeye ne kadar?
Bir çay bardağı. Çok doldurmadım.
Ah, kapak düştü. Evet. Bir deney.
Yarım çay bardağından az fazla sirke.
Bu kadar mı şimdi?
Böyle hepsi bu kadar.
Bırakıyorum. Turşu bu kadar. Ağzını kapatıyorsun.
Hı hı. Şimdi bitince ben göstereceğim bir şey var.
5-6 gün sonra yenebiliyor. Doldurduk. Şimdi böyle 4 tane oldu. Çok azıcık da biberimiz kaldı ama annem onu zaten değerlendirir başka bir şeyde. Şimdi kapaklarını sıkı kapattık.
Şimdi bunlar var ya böyle günde bir iki üç kere böyle sallanacak bunlar. 4-5 gün. Ondan sonra böyle yuvarlayacaksın yani.
Ya da böyle böyle çalkalasak da olur herhalde.
Gelip geçerken günde 2 kere yeter. Ondan sonra 5 gün sonra ya bu böyle dolapta bir yemeklikte oluyor. Çok lezzetli oluyor. Bak bir çay kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı kaya tuzu. Ay pardon, birer dilim limon da koyacağız bunlara. Unuttum.
Aa, üzerlerine o zaman koyacağız mı?
Aha.
En üste koyalım.
En üstüne bir dilim limon.
Tamam, limon.
Bak bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı bir çay kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, kaya tuzu, yarım çay bardağından az fazla sirke, yarım çay bardağından az fazla ayçiçek yağı, ondan sonra birer küçük dilim limon.
Sıvı yağ.
Bu kadar.
Bu kadar.
Sarımsak.
Ben size demedim mi annem bu kalan biberi değerlendirir. <laughs> Bakın kaba altına biberi koymuş. Üzerine domates. Başka bir şey var mı bunda anne?
Yok, dondurucuya.
Dondurucuya koyacak, böyle menemenlik çıkaracağım diyor. Şimdi rondodan çekti annem tarhanayı.
Bu benim. Aha. Bu da benim ektiğim bahçemden cıbrısa. Şöyle bir iki avuç koyuyor.
Bol bol.
Aha. Ondan sonra bir paket koy koyuyorum.
Sonra koy söylemiştik ya, o baharatı koyuyor. Sonra bir tane de bundan.
Bir tane de şundan koydun mu? Bir daha güzel şöyle normal hamurdan sert bir hamur tutacağım. O kendi salıyor sonra. Tuzunu da ben 3-4 gün sonra hamura koyuyorum tarhananı. Yani tuzsuz yoğuruyorum.
Hani rengi ne kadar güzel oldu.
Aha, bak karıştırayım. Bir lezzetini görsen nasıl güzel.
Ama annemin tarhanasını da çok beğenirler.
İçinde soğanı var, domatesi var, biberi var. O dereotu var, maydanoz var.
Bazıları çiğden soğan koyuyor ama biz böyle pişiriyoruz.
Bana o kokuyor ya, çiğ soğan kokusu geliyor. Sarımsak da koymam ben. İstersen çorbaya rendelersin.
Evet, yaparken rendeliyorum.
Şimdi bu soğuyunca güzel bir sert bir hamur tutacağım, bu kadar.
Bugün kızarttığımız tatlı patatesler de bakın bunlar. Bence bunlar şey değil, tatlı patates değil. Yani böyle kırmızı bir patates ama zaten fiyatından anladım. Anne kaçaydı bunun kilosu?
15.
15 ya, ben fileden ne kadar daha fiyatlı almıştım. Şimdi annem ne yapıyor biliyor musunuz? Bu Ayhan ablamdan hani jalapeno biber. Hani marketlerde satılıyor, birebir aynısı oldu demiştim. Şimdi ondan yapıyor. Sarımsakları koyduk altına. Üzerine limon. Sonra anne nasıl yapacaksın anlat istersen.
Anlatacağım. Hem koyayım hem anlatayım.
Tamam.
Bir çay kaşığı, 2 çay kaşığı şeker.
Şeker. İkişer çay kaşığı şeker koyuyoruz. Sonra
Bu büyük kavanoza tepeli bir kaşık.
yemek kaşığı.
Buna silme kaşık.
Biri tuz.
Aha.
Bunlara da tam böyle, yani tepeli değil de tam birer kaşık.
Silme. Heh.
Bu yarım kiloluklara. Bunlar bu bir kiloluğa tepeleme koydu. Şimdi biberleri içine. Sonra ne yapacaksın anne? Düştü. Olsun, alırım.
Ben sonra şey koyacağım. Çay bardağı verir misin orada?
Şunu vereyim.
Hı.
Biraz daha biber koyayım mı?
Ellerini yakar bakın. Bir çay bardağı sirke.
Evet.
Çeyrekte yağ.
Çeyrek çay bardağı da yağ. Başka?
Bu kadar. Bak çeyrek.
Bu kadar. Bu gerçekten hazır marketteki o jelopen biber, hani tatlı acı deniyor. Aynısı oluyor. Ayhan ablamda yemiştik, çekmiştim size. Onun da tarifini göstereyim dedim. Bu da bu kadar. Kapağını kapatıyorsun anne. Kaç gün sonra oluyor?
Buna şimdi kaynak su dökeceğiz.
Üstüne kaynak su tabii dökülecek.
Hı hı.
Sonra kapatacaksın sıkı sıkı ağızlarını.
Hı hı, bir hafta sonra.
Olacak.
Açtıktan sonra yalnız dolaba koymamız gerekiyor bunu.
Tabii tüketirken değil mi?
Hı hı. Bak su kaynıyor şimdi.
Evet.
Doldurunca
Üzerine çıkacak kadar su konacak değil mi? Kaynar su anne.
bak şimdi havasını da alacağız onu.
Tamam. Flaşım da kapandı, şarjım az. Biraz karanlık oluyor sanki ama. Tamam, bu kadar.
Şimdi bir havasını alalım.
Bunu koyayım şöyle bir dakika. Böyle mi alıyorsun havasını? Bak bunu ben bilmiyordum.
Hı hı. Acı daha su şimdi gerekecek. Suyu aşağı götürdüm.
Biraz daha koyayım mı?
Az bir şey. Tamam.
Tamam. Kapatıyorsun. Kurulayıp tamam.
Bunları kaynattım, kuruladım.
Kapakları kaynattı, kuruladı.
Hı hı. 1, 2, 3.
4. Taktik neydi?
Heh.
1, 2, 3, 4.
Bunu böyle kapatacağım şimdi. Böyle şey öteye koyacaktım da vazgeçtim.
Ha, niye gezdiriyorsun? <laughs> Tamam, bunu böyle ters çevirdi.
Heh.
Bu kadar.
Hepsine bu kadar işte böyle dolduracağım. Sıcak kaynak suyu dökeceğim. Saracağım onun üstüne. Şöyle bir sallayıp tuzu erisin.
Bu kadar.
Ha, bu kadar.
Ellerine sağlık. Karavana geldik. Şimdi bu böyle ayrı birden geçen hafta şöyle bir raf almıştım ya. Bunları yerleştirdim böyle kişisel ürünlerim, işte gözenek sıkılaştırıcı geçen aldım biliyorsunuz. İşte yüz yıkama jelimi, saç spreyim, pamuğum, maskem, taraklarım. Bu tarafa sabunları koydum, diş macunu, küçücük bir rafımız var çünkü şurada. O yanına ojelerimi koydum. Sıvı sabunumuz. Şimdi bu lavaboyu yıkayacağım. Mutfak ve banyodaki çöpleri topladım. Mutfak kapaklarını açtım biraz şeylerin, dolapların havalansın diye. Şu filede de bakkal şeylerimiz var bu arada. Aa, şu kalmış. Sonra Sami de çim biçme makinesini açıyor şimdi. Baksanıza çimlerimiz o kadar uzadı ki. Sanırım çok uzadığı için bazı yerlere şey gitmiyor. Yani güç gitmiyor diyebilirim. Bahçe bu durumda bu arada. Sami önce şunun kırlentini koysak mı? Çift biçtikten sonra koyalım değil mi? Şimdi ben şu köşeyi toplayacağım.
Şu kahve köşesinde çay, çaydanlık falan, onları çaydanlığıma ovacağım. Masam temiz sayılır. Yine bir elden geçiririm. Bakın çimlerime ne kadar uzadı, bakar mısınız? Bakın bir karıştan fazla. Ki benim elim geniş bir el yani, <laughs> büyük bir el. Çok uzadılar. Yapraklar doldu. Buralar şimdi Sami biçecek. Ben orayı temizledikten sonra bahçeyi biçecek. Ondan sonra biraz akşamüstü şurada keyif yapmayı düşünüyorum artık. Yeter, biraz da keyif yapalım. Sabahtan beri hiç durmadım. Masa tozlanmış. Evet. Muz ağacımı gördünüz mü ya? O kadar çabuk, o kadar çabuk uzuyor ki. Bakın benim minnoşum da burada. Kızım. Meryem'den televizyon sesleri geliyor. Bakın 4-5 taneydi. Yine bir tane daha. Bak şuradaydı dünya. O kadar çabuk uzuyor. Şimdi yarın sabah bunu açmış bir yaprak olarak bak göreceğiz şimdi. Bir, kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. çıkıyor. Ben bu kadar uzun, yani bu kadar çabuk uzayan bir bitki daha görmedim gerçekten. Ama şu baştaki şunu nasıl koşturuyorlar görüyor musunuz? Şu baştaki iki çiçeği, üç çiçeği suladım. Şu kaktüsümü sulamayacağım. 2 gün önce suladım. O çok su istemiyor. Bunu sulayacağım ve şu annemin oya ağacını sulayacağım. Bakın bu da burada yoktu. Ben yok diye hatırlıyorum. Buradan da çıktı. Öyle yani. Şunu da babamdan aldım. Geçen hafta almıştım daha doğrusu. Bunu şimdi dolduracağım. Size bu çanlarımı göstermiş miydim? Bakın bunlar benim rahmetli dedemden kalma çanlar. Benim için çok kıymetli. Bu da anneannemin annesinden kalma bir güğüm. Ne kadar eski, ne kadar eski. Böyle benim için bu hatıralar o kadar önemli ki. Ben eskilere o kadar değer veriyorum ki size anlatamam. Yani eskiden kalma bir böyle küçük bir parça bir çöp bulsam benim için o bile böyle değerli oluyor. Bakıyorum böyle bununla ne yaşanmış, neler, nerelerde kullanılmış, kim kullanmış. Şunların sesine bakın. Bakın. Ne kadar güzeller değil mi? Neyse. Şimdi önce şu çiçeklerimi sulayayım. Sonra da şu köşemi toplayacağım. Çaydanlığımı ovacağım. <laughs> Artist ne haber? Baksanıza bunlara. Geçen gün Gamze de fark etmiş. Bu beyaz da siyah da ikisi de asla bunlara basmadan inmiyor, biliyor musunuz? Çapraz çapraz bunlara basarak iniyorlar. Öyle dümdüz gelmiyorlar yani. İlla böyle seke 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 ayaklardan gidiyorlar. Gel kızım, gel kızım. Gel. Gel. Bakın gördünüz mü? Gel. Gel. Gel.
Bak gördünüz mü? <laughs> Sandalyeleri, masayı buraya çektik. Şimdi Sami budamaya biçmeye başladı. Aa, size ne göstereceğim. Seçilciğimin bahçeme aldığı hediyeye bakın. Çok büyük, çok güzel. İki tane böyle çiçek koyma yeri var. Sami bir akşam kocaman bir kargo ile geldi. Bu ne dedim? Seçil'den sana hediyeymiş dedi. Ay o kadar şaşırdım ki hiç beklemiyordum. Buradan gittikten bir gün mü, iki gün sonra mı ne geldi? Çok güzel. Buradan tekrar teşekkür ederim güzel arkadaşım. Kesene bereket inşallah. Çok da yakıştı. Şimdi onun içine ben saksılar alacağım. İki tane böyle çiçek ya da kaktüs ekmeyi düşünüyorum. Bakayım. Sami ne oldu? Çalıştıramadın mı? Çalıştı mı? Bizi burası ne güzel oyalıyor değil mi? Terledik ki Sami'yle. Birer frappe yapacağım. Burada da frappe bardaklarımız vardı diye hatırlıyorum. Evet. Bunları mı yapayım ya? Bunları yapayım ya. İki tane şöyle bardak çıkarayım. Bunlara bir frappe yapayım. Serinleyelim. O kadar sıcak ki hava. Ama bugün yılın son sıcak günüymüş diye biliyorum. Bilmiyorum artık. Doğru mu? Yarın hava serinleyecekmiş. İkişer paket koyayım böyle bol kahveli olsun. Karavanı da iki tarafın camlarını da açtım. Havalansın iyice diye. Çünkü gündüzleri camları açık bırakamıyoruz. Başka kediler de girer diye. Ay böyle şekerli şekerli bir frappe istedi canım. Sami benden de çok ister şekeri. Şimdi bunun üzerine birazcık süt koyacağım. Soğuk süt. Çırpacağım. Sonra üzerine soğuk su. Tamamdır. Çok güzel oldu frappelerimiz. Şu benim daha az şekerli. Bu Sami'nin. Sami de şimdi dışarıdan diyor ki Nilgün bak bakalım diyor. Bitti kesin. Şimdi oh rahatla kahvelerimizi içeriz. Buz gibi. Çimlerimiz çok güzel oldu ama. Böyle biçilince kendine geldi bahçe. Şunlar falan görünmüyordu artık. O kadar çimlerin içine gömülmüştü. Bak bak bak, bu da oyun buldu. Kızım. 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 <laughs> Neyse Sami de şimdi arabayı temizlemeye gitti. Şunun şu güzelliğine bakın. Şunun güzelliğine bakın. Şunun güzelliğine bakın. <laughs> Sami arabayı temizlemeye gitti. Ben de şimdi vlogumu editlerim. Saat bakın 6. 6'ya 5 var.
Anca bir saat, 1,5 saatte edit yaparım. Yüklerim herhalde 8.30-9'a doğru vlogu izlemiş olursunuz. İnşallah beğenerek, severek izlersiniz. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten çok, bütün samimiyetimle söylüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınız benim için çok kıymetli, biliyorsunuz. Her zaman söylüyorum. Vlogumu sonlandırayım. Size iyi seyirler. Allah'a emanet olun inşallah.